Hepinize merhaba arkadaşlar. Doktor Bully Pitbulls kanalına hoş geldiniz. Yine ben, yine biz. Ee, ne anlatacağım? <laughs>
<laughs> Ne anlatacak?
Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz şu. Ee, mama ile beslemediğiniz, barf şeklinde beslediğiniz ya da işte daha farklı beslenme yöntemleri olabilir ama kuru mamanın ekseriyetle köpeğin beslenmesini oluşturmadığı bir beslenmede köpeğe vermeniz gereken suplementler. Ha, tabii bunlar yani bizim kendi oluşturduğumuz kombinasyon daha çok daha ağır, daha kütleli, bir anda kilo alan, eklemlerinde bazı problemler gelişebilen köpekler için. Yani sadece Amerikan Bully değil, işte Cane Corso, Presa Canario, Malaklı, Alabay'ı besleyen arkadaşların da işte ya da aktif game dog olarak Pitbull'larını ya da işte Amerikan Stafford'larını kullanan arkadaşların da işte eklem e, desteği için kullanabileceği bazı ürünler içeren, bazı vitaminler içeren mamalar içerisinde e, olan ama mama vermek istemediğiniz, daha sağlıklı beslemek istediğiniz köpeklerde kullanmanız gereken birkaç ürün var. Şimdi bunları baştan şöyle anlatalım. Ben en sevdiğimden başlamak istiyorum. Matt Barf'ın e, somon yağı bu. Bunun içerisinde standart e, bir litrelik şekilde geliyor. Fiyatı çok pahalı bir şey değil. Yani bir litre balık yağı diye düşünmeyin. Şeyler için, pet için üretildiği için bu omega üç, omega altı, D P A falan içeren bir ürün. Gerekirse yani bana soranlar olursa nereden aldığımı, ne kadar aldığımı onunla ilgili de bilgi verebilirim. Şöyle köpeğinizin ağırlığına göre vermeniz gerekiyor. Benimkiler ya zaten yan tarafında işte kaç kilogramlık bir köpeğe ne kadar vermeniz gerektiği şeklinde yazmış. Mesela on otuz kilogram köpek için on mili, otuz elli kilogramlık köpek için on beş mili günlük kullanım var. Bunun bir ölçeği var da biz ölçeğini attık, kendimiz direkt döküyoruz. Bizimkiler on beş cc, yirmi cc civarı verdiğim için ben bunu veriyorum. Ha bu öğünü nasıl hazırlıyorum? Ben mamaların içerisine vermiyorum. Bu öğünü hazırlarken barfı köyü kenara bırakıp biz kendimiz ilikli kemik suyu kaynatıyoruz. İlikli kemik suyundan belli bir miktar işte yüz cc, yüz elli cc olacak şekilde diğer vitaminlerini vesairesini köpeğin içerisine ekliyoruz. Devamında tek bir öğünle, yani daha doğrusu ara öğün şeklinde bazen sabah aç karnına, bazen gece yatmadan veriyoruz. Yani veteriner hekimlere sordum, bunun belli bir günlük saati olmadığını söylediler. Hani insan olsa ben kendim söyleyebilirim hangi vitamini, hangi minerali hangi saatte almalısınız şeklinde ya da aç karnına, tok karnına almalısınız şeklinde. Ama köpek olduğu için veteriner hekimlerimize danışıyoruz. Onlar da Bize yardımcı oluyorlar. Veteriner hekim demişken şimdi ikinci en sevdiğim ürüne gelelim. Joint Type. Joint Type internette falan bulabileceğiniz bir ürün değil. Benim kendi veterinerim Mehmet Kale abi, çok sağ olsun. Mehmet Kale, Kale Marine, Instagram'ını aşağıya bir yere yazarım. Kendisine ulaşıp ondan alabilirsiniz. Bu özellikle köpeklerin diz, kalça eklemleri için üretilmiş bir ürün. İçerisinde glikozamin, hyaluronik asit, M S M, tip iki kollajen, omega ve birkaç tane de işte ananas ekstresi, zerdeçal ekstresi gibi köpeklerin eklemlerine iyi gelen birkaç şey var. O da kendisine ulaştığınız zaman günlük zaten köpeğinize ne kadar vereceğini söylüyor. Altına da zaten yazmış. on beş kilogram vücut ağırlığı için bir tablet günlük, otuz kilogram için iki tablet günlük, otuz kilogram üzeri köpeklerde de üç tablet kullanın demiş. Biz bunu buna katmıyoruz. Tablet olarak yutturuyoruz açıkçası. Ve bunu da şöyle kenara bırakayım. Bir de yine sadece yani içerisinde yine aynı eklemler için iyi gelen, e, bitkisel karışımlar olan bir de tip iki kollajen olan. Özellikle tip iki kollajen köpeklerin ciddi eksiklik duyduğu. Ya işte mesela şeyler görüyorum işte ya işte malaklılarda dirsek problemi olur. Alabayilerde dirsek, dirsek problemi olur. Olmaz abi. Doğru beslersen, doğru vitamini verirsen olmaz. Köpeği bir anda şişirirsen hayvan bir sürü kilo alırsa eklemleri ödem tutacaktır. O köpek türlerini besleyenler, edinenler varsa biliyorlardır. Alabayilerin böyle dirseğinde bir şey sallanır ya da böyle çok kilo aldırılmış bulilerde, cane cors'larda, prese kanaryalarda görürsünüz. Dirsekleri şu şekilde böyle ödem toplamış şekildedir. O sizin yeterli vitaminleri vermemenizle ve sağlıksız beslemenizle alakalı bir şey. Dediğim gibi arkadaşlar Mega Joint Type iki kolajen içeriyor. Şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. Bu zaten pet marketlerde falan bulabileceğiniz bir ürün değil. Yani bu beşeri bir ürün, insan ürünü. İnsanlar için bizim normalde e, dejeneratif artriti olan teyzelerde, amcalarda işte altmış yaş üstü eklemlerin artık böyle üst üste binmesinden dolayı problem yaşayan teyzelerde, amcalarda günlük kullanım olarak verdiğimiz bir ürün. Ben günlük bir tablet bundan, iki tablet bundan şeklinde veriyorum. Birbirine benzer ürünler, içerikleri biraz benzer. Ama farklı markaların kombinasyonunu kullanmış olmak için açıkçası hem beşeri ürün hem hayvansal ürün kullanmış olmak için ikisini birlikte veriyorum. Bunların ikisi de tablet, ha ezip de verebilirsiniz. Bu şekilde de verebilirsiniz. Gel gelelim diğer ürünümüze. Zürich, veteriner markası bu Zürich. Kas geliştirici diye satılan bir ürünü var. Açıkçası bunu vermemizin sebebi şu. Yani çok kas geliştirdiğini falan söyleyemem. Ama mineral takviyesi içerisinde kalsiyum, çinko vesaire var. Ama burada kalsiyumun fazlasını verirseniz köpeklerinizde raşitizm gelişebilir. Kalsiyum raşitizmden koruduğu gibi aynı zamanda da sebep de olabilir. Bunun da yine arkasında yazıyor. Benim köpeklerim için günlük kullanabileceğim miktar yedi cc falan, ben beş cc veriyorum. Yani fazlasını açıkçası vermiyorum. Gerek görmüyorum. beş cc var. Bunu da şu şekilde gösterebilirim. Zürich markasını. Bunu da en son anlatayım. Fiyatlarını falan nereden alabilirler falan en son anlatırım. Şimdi bir de bu var arkadaşlar.
Aminosol Premix diye bir ürün. Bu normalde tüm hayvanlar için kullanabileceğiniz, içerisinde kirli mi görünüyor?
Önü o mu?
Önü bu.
Ha.
Önü bu. İçerisinde yani bu direkt bu şekilde gelen bir şey, kutusu falan yok, böyle değişik bir şey. Kuşlara falan verildiği için bir de C C'sini şuradan hesaplayabilin diye C C kısmı olan bir yer ve değişik bir tarzları var. Yani buraya nasıl akıtılıyor henüz onu da tam becerebilmiş değilim, yani oraya gelmiyor da. O şekilde bir ürün. Şöyle, bu normalde atlar için üretilen bir ürün. Atların tüy bakımı için, tüy güzelliği için üretilmiş bir ürün. Ama tüm hayvanlarda kullanılabiliyor. Sitesinde aldığınız yerde hangi hayvana ne kadar verebileceğiniz kilogramına göre. otuz kilogram bir köpekte ortalama beş C C, altı C C, köpeğinizin ağırlığına göre işte elli kilogram bir köpekte on C C'ye kadar verilebilecek bir ürün. Yani yine söyleyeyim, bunların ya bu da şu da tip iki kollajen çok olmasa da işte glukozaminler falan, iyi marka bir köpek maması kullanıyorsanız içinde zaten vardır. Yani iyi köpek, iyi marka köpek, e, şeyi, maması, önerisi işte Royal Canin alabilirsiniz. Biz onu kullanıyorduk normalde. Royal Canin Large Breed kullanıyorduk. N T'nin Large Breed'ini kullandık, N D'nin. Ama çok randıman alamadık. İştahları çok olmuyor. Bir de ben köpeklerin çok fazla yağlandığını gördüm açıkçası. Yani çok az bir şey yiyorlar, tamam doyuyorlar ama çok yağlanıyorlar. Ve içerisinde çok fazla kül var. yüzde onu falan kül. Bu hayvan bunu sindirmeden tuvaletini yapıyor. Ve boşu boşuna sindirim sistemine dolaşan bir şey. Onunla ilgili de video yaparım gerekirse, beslenmesiyle ilgili. Şimdi gel gelelim bunların fiyatlarını da söyleyeyim. Herkes hani ne kadar alınır, nereden alınır şeklinde bilsin bunları. Şimdi Matt Barf omega üç, omega altı balık yağı dedik. Bu özellikle köpeklerinizin tüyleri için kullanabileceğiniz bir şey. Tüy güzelliği. Aynı zamanda da büyük ırk köpek besliyorsanız, büyük ırk kö-, onların hırlamasından dolayı sesim az çıkıyor bir tane.
Evet.
Yapacak bir şey yok yani. Büyük ırk köpek besliyorsanız da, e, özellikle bizimkiler gibi kaslı köpekler besliyorsanız, bu kadar kaslı bir köpek besliyorsanız zaten Amerikan Bully'dir. Başka bir köpek bu miktarda kaslı olmaz. Kalp sağlığı için faydalı. İnsanlar için de omega üç, omega altı kalp sağlığı için faydalı. Kalp damar hastalıklarından korur. İnsanlara da bu şekilde tavsiye etmiş olayım. Bunun fiyatı yüz on yüz yirmi lira gibi bir şeydi. Yine siteden bakar söylerim. yüz on yüz yirmi lira, işte otuz kilo bir köpeğiniz olduğunu düşünün. on beş C C verdiğinizi düşünün. İşte oradan hesap edin. yirmi C C verseniz elli gün gidecek bir ürün. Yani o şekilde düşünün. Mega Joint insan ürünü. otuz tablet var içerisinde. Bu da yüz on yüz yirmi lira gibi bir şey olması lazım. otuz tablet var. İşte günlük iki tablet falan otuz kilogram bir köpeğe vermeniz gerekiyor.
Devamında Mehmet abinin ürünü Joint Type, özel ürettirdiği bir ürün. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Kullanmanızı istiyorum yani açıkçası. Şu ürünü Joint Type bulamazlar bir yerde de bana ulaşırsanız ancak hani ben sizi Mehmet abiye ulaştırabilirim. Ya da Kale Marine diye ben alta onun Instagram hesabını yazarım. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu da günde üç tablet falan veriliyor. Bunun fiyatı yüz otuz yüz kırk lira gibi bir şey olması lazım. Belki yüz elli liradır. Mehmet abiye sorarız yani. yüz otuz yüz kırk yüz elli civarı bir şey bunun fiyatı. Zürih'in fiyatı elli altmış lira falan gibi bir şey. Bu da çok uzun süre gidiyor. Yani iki ay üç ay giden bir ürün. Amino Premix'in de fiyatı açıkçası bu da o bantlarda yüz lira yüz elli lira. Şşş, hey! Sakin. yüz lira yüz elli lira fiyatı bir şey. Bu da yine çok uzun süre giden bir ürün. Yani beş cc yedi cc kullandığınız ürünler. Yani zaten kemik yağını, ilik, şey, e, ilikli kemik suyunu kendiniz de yapabilirsiniz. Alabilirsiniz. Alınanların içerisinde çok fazla soğan, sarımsak vesaire oluyor. Biz hiçbir şey koymuyoruz. Yani hiçbir şey. Açıkçası haşladığımızda biz etli, kemikli vesaire haşlıyoruz. Etini de köpeklere yediriyoruz o şekilde yani. Şimdi bunu nasıl hazırlıyoruz? Şimdi şu şekilde iki tane metal kap çıkar. Ee, köpekler için soğan, sarımsak vesaire zehirli arkadaşlar. Baharat tüketmemeleri gerekiyor. Markette satılan kemik sularının içerisinde çok fazla baharat var. İşte kem-, soğan su-, tozu var, sarımsak tozu var. En iyisi kendiniz yapmanız çok daha uyguna gelir. Onu söyleyeyim. Şimdi hazırlarken şimdi şu şekilde yapacağız. Bunun üzerinde ilik parçaları vesaireler var. Tamam, şu şekilde göstereyim. Bunun üzerinde et parçaları, ilik parçaları vesaireler var. Yağ falan var. Bunlar sıkıntı değil. Köpeğin günlük yağ ihtiyacını da alması lazım. Köpekler bizim gibi çok fazla karbonhidrat kullanarak şey yapmıyorlar. Hani, e, enerji sistemlerinde karbonhidrat çok fazla dönmüyor. Proteine ve yağa ihtiyaçları var açıkçası. Hemen işte göz kararı bir kasenin yarısını dolduracak şekilde koydum. Bunlar Cici'nin bebeklik kaseleri. <laughs> Bizim normal yemek verdiğimiz kaseler bunlar değil. Yani dev kaselerde veriyoruz. Şimdi bunu şu şekilde koyduk. Daha fazlasına gerek yok. Ha bunun miktarını çok ayarlayamazsanız, balık yağını çok koyarsanız ya da çok fazla ilik koyarsanız içerisine köpek ishal olur. Çünkü çok fazla yağ vermiş olursunuz köpeğe. Köpeğiniz ishal olur. Sevgili dostlar, canlar. Bunları yutturacağız zaten. Bunları ben göz kararı koyuyorum. Dediğim gibi beş cc kadar falan bundan veriyorum. Çok az bir şey. Hani enjektörle de verebilirsiniz.
Kızım tamam dur. O kokusunu aldı geldi. Ve köpekler iştahla tüketiyor arkadaşlar bu vitaminleri vesaireleri. Özellikle balık yağını. Balık yağını iştahı olmayan köpeklerinizde iştah için mamayla karıştırıp vesaire de verebilirsiniz. Bir miktar bu vitaminden veriyorum. Dediğim gibi bundan da içerisine koyduğum miktar yine sekiz on cc falan bir şey. Balık yağının sonuna gelmişiz artık. Yani bunları beraber aldım. İlk balık yağı bitti. Bu da bir litre, bu da bir litre yani. Balık yağını yirmi cc falan vermeniz gerekiyor. Ve köpekler çok iştahlı tüketiyorlar. Ha, bunu da bitirelim. Yenisini de sipariş ederiz. Ben de sipariş ederken fiyatını görmüş olurum. yüz yirmi lira falan gibi bir şey diye dursun aşağı diye hatırlıyorum. Bunu bu şekilde karıştıracağım. Çok basic bir olay. Köpeğinize sabah aç karnına verirseniz daha iştahlı yer. Hani belli bir önemli saati yok ama daha iştahlı yer. Kızım gel buradan ye. Gel. Gel buradan. Gel. Gel. Cici. Gel. Gel hayatım gel. Gel. Gel kızım gel. Gel. Gel bak burada ne var gel. Gördüğünüz gibi Cici hanımefendi hemen olayın kokusuna geldi. Yalanmaya başladı şu anda. Bunları vereceğiz. Tükettireceğiz. Daha sonra ben tabletlerini yutturacağım. Tablet yutturma olayı o kadar zor bir olay değil yani. Heh, tamam. Şimdi kim vitamini ister? Kim vitamini ister? Gel bakayım hocam. Kızım gel. Geçebilir miyim şöyle? Ha arkadaşlar geçebilir miyim şöyle? Gel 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 gel. Ops. Ah. Olay bu. Cici.
Mila'nınkine salça olma bakışı yap.
Aha. Bitirdiniz mi çocuğu? Bitirdin mi kızım? Heh. Ha Cici. Ha Ciciko. Bitirdin mi hayatım? Bitirdin mi?
Tamam, onları toplayalım çocuklar. Tamam. Haydi bakalım.
Evet. <laughs> Dur yalasın yaladığını, orada bir lokma bir şey kalmış.
Hı, gel. Gel, yalasın yaladığını.
Hı, tamam.
Bitti. Bu kadardı.
Şimdi hap zamanı.
Şimdi haplanalım. Tamam. Biraz o iş.
Hı.
Haplarını günlük bölerek veriyorum. Bugünlük hemen hap görünce Cici hanımefendi uzaklaşmaya başladı. <laughs> Şu anda birer tane vereceğim yani. Bir tane bundan Joint Type'dan bir Cici'ye bir Mina'ya. Kızım gel. Gel. Gel otur. Gel. Gel otur. Otur. Oturmasan da olur. Dur kızım. O dil hareketini gördünüz mü, hayvan yutmuş demektir onu.
Hmm.
Hemen Mega Joint'ini de verelim mi kızım? Kaçma yok, o kaçma hareketini bir bırak. Şşş. Gel buraya. Gel. Gel kızım gel. Gel. Hop bidik. Yakaladım seni. Yakaladım seni. Şşt, dur Cici, sana da vereceğim, dur. Hı. Aferin. Bu kadardı. Öyle ben nasıl yutturacağım, işte hap köpek falan diye düşünmenize gerek yok. Basit. Cici gel.
Kızlar bile yutturabilir.
Kızlar da yutturabilir.
Beni çok çekme Cici. Cici. Gel anneciğim gel. Otur bakayım. Otur bakayım aşkım. Aç ağzını. Aç anneciğim ağzını. Hı. Hı. Dur aşkım. Hı. Hı. Yuttu. Yuttu Cici. Kolay.
<laughs> Fesleğenlerini göster sen de.
Yok hayır.
Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi vitaminizasyonunu, suplementasyonunu köpeklerimizin bu şekilde yapıyoruz. Ha biz nasıl besliyoruz, ne veriyoruz onunla ilgili. Utangaç. Utangaç. Ne besliyoruz, ne veriyoruz onunla ilgili daha çok video yaparım. Hani günlük karbonhidrat, protein, yağ olarak ne veriyoruz, neyle beslemeye çalışıyoruz, ne şekilde fit tutmaya çalışıyoruz köpeklerimizi. Çünkü öyle çok yağlı köpekler olsun istemiyoruz. Sadece eklemleri sağlıklı olsun. Değil mi kızım? Senin eklemin sağlıklı olsun değil mi Cici?
Bu hocam. Bully böyle bir köpek. Tam bir bebek. Bunun olayı bu. Heh. Hafiftik, hafiftik, hafiftik. Hafiftik. Arkadaşlar, kanala abone olup videolarımızı beğenip destek vermeyi unutmayın. Destekleriniz bizim için önemli. Sizler için, bu can dostlarımız için yapıyoruz bu videoları. Hani daha sağlıklı beslensinler, daha iyi şartlarda bakılsınlar. Özellikle bu ırk nezdinde ve bu benzeri ırklar nezdinde bu köpeklerin artık ön yargılardan kurtulmasını, rahat bir şekilde herkesin almasını, beslemesini istiyoruz. Yani şu bebeksi, şu tatlı şeye birileri artık canavar, yaratık gözüyle bakmasın. Derdimiz o. Hani bunun yanında da ne, kötü mü görünüyor?
Çok
Bunun yanında da istiyoruz ki siz de kendi köpeklerinizi düzgün şekilde, hani bizim naçizane kendi tavsiyelerimizi paylaştığımız, veteriner hekimlerle görüşerek kendi hekimlik bilgimizi de işin içine kattığımız bir beslenme profili, işte nasıl gezdirilir falan, onlarla ilgili de şeyler anlatırız. Günlük işte sporsal aktivitesi neler olmalı, neler yapılabilir. Köpeğinizle iyi diyalog kurabilmeniz için neler yapmanız lazım. Hani bir köpek beslerken, gezdirirken falan nelere dikkat etmeniz lazım. Bunlarla ilgili birçok video yapacağız. Size söylediğimiz gibi her hafta video yapmaya çalışıyoruz. Vakit buldukça, vaktimiz oldukça. Önümüzdeki pazar şöyle söyleyeyim. Bayram çıkışı. Ben nöbetten çıkacağım, geleceğim pazar günü muhtemelen size video yapacağız yani. Bu şekilde elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Siz de desteğinizi esirgemezseniz seviniriz. Hadi güle güle de Cici. Haydi güle güle de. Güle güle de. Güle güle de. Güle güle de. Ah, hadi bay bay.